Neden de henüz yani avukat unvanını falan kullanamıyoruz. O cübbeyi de o yüzden koluna verdik. Şu anda üstünde olmuyor şu anda o cübbe. İnşallah biraz sonra yemin ettir, ettirdikten sonra inşallah ben takdim edeceğim, giydireceğim. İnşallah bir ömür boyu üzerinizde bu mesleğin ve cübbenin ağırlığını bilerek, farkında olarak taşırsınız. Ee, yani farkında olmayanlar için bir bez parçası ama e, bu işin sorumluluğu ve vebalini bilenler için gerçekten insanın omuzlarını çökertecek bir şey var. E, ağırlığı var. Çünkü siz hissedeceksiniz, bugüne kadar işte öğrenci ve stajyer olarak hep duydunuz. Yani stajyer olarak da işin ucundan tuttunuz ama doğrudan sorumlusu olmadınız. Bir müvekkilin sorumluluğunu aldığınızda yani adeta onun bütün işte etiyle, kemiğiyle, ruhuyla size emanet edilmiş bir ağırlıkta omuzları çöktüğünü o zaman göreceksiniz o zaman. Yani avukatların böyle sıklıkla başına gelen işte gecenin bir vaktinde uyanıp acaba ben ne yapmıştım, işte süreyi kaçırdım mı, zamanında dilekçe verdim mi, işte müvekkilimin durumu nedir filan. Hep bu kaygıdan kaynaklanıyor. Bu kaygı elbette yani e, profesyonel avukatlık için tabii sınırlandırılması gereken bir kaygı. Bu kaygıyla yaşayamaz. yirmi dört saatte yani bütün dünyanın yükünü de omuzlarımızda hissedersek bunun altında eziliriz ama e, tabii kaygısızlık ve sorumsuzluk asla tavsiye ettiğimiz bir şey değil. E, özellikle mesleğimizi düzgün yaparak, bu işi düzgün yapan üstadlarımızı örnek alarak, titizlikle e, dersimize çalışıp öncelikle çal- hazırlık, sonra çalışma, sonra gayret ve titizlik. Bunları takip ettiğimizde e, sorumluluğumuzu yerine getireceğiz. Bunun ötesi zaten bizim insan olarak takatimizin üzerinde. Yani emin olun başarılı avukatlık için e, böyle e, bir takım tavsiyelere göz atıyoruz. İşte Fransa'dan bir örnek e, yapmıştım, e, almıştım. E, hukuk fakültesi öğrencilerine avukatlık mesleğinin geleceğine dair işte şeyler, bir takım tavsiyeler ve notlar çıkartayım diye. E, baktım yani Fransa'da yapılan tavsiyeler aynı. İşte bu yüzyılın başında Türkiye'de avukatlara tavsiyeler, Ali Haydar Özkent üstadımızın bir kitabı var. O, o benzer şeyler yazmış. Ee, bir Amerikalı üç yüz altmış beş güne birer öğüt diye kitap yazmış. Cuthbert diye bir vatandaş. Ee, emin olun madde madde karşılaştırıyorum. Bunlar farklı kültürler üstelik değil mi? Yani Fransa, Amerika, İngiltere ve Türkiye. Üstelik hukuk sistemleri de farklı. Yani birisi Anglo-Sakson hukuk ve yargı sisteminin cari olduğu ülkeler, biri de işte bizim kıta Avrupa'sı takip ettiğimiz. Ama şunu görüyorum, e, düzgün ve kaliteli avukatlık yapmak için e, izlenmesi gereken yol bütün bu kültürlerde ve hukuk sistemlerinde, bütün bu ayrı ülkelerde bile aynı. Yani neredeyse nota, not, mota mot aynı tavsiyelerde bulunmuşlar. Yani o halde e, bunların kesiştiği, yani kesişim kümesi bizim için şey önemli.
Böyle onlarca şey var, tavsiye vardı ama özellikle şey, bir insanın e, dış görünümü, çünkü ilk algılar ve izlenimler bunun üzerine oluş, oluşuyor diyor. Hatta, hatta böyle hani Amerikan filmlerinde biraz large olarak görürüz şeyler, Amerikalı avukatları. Hani bir yerde kılık kıyafet zaruret olsa en son Amerika'da olması gerekir değil mi? Ama e, Amerikalı avukata da işte aynı şekilde diyorsun, diyor ki siz algılarınızla ya da verdiğiniz ilk imajla e, karşılanır, işte bilginiz ve hazırlığınızla uğurlanırsınız. O yüzden çok dikkat edin. Hatta şöyle çok güzel esprili bir şey yapmış. Diyor ki e, bu yazar tavsiyesinde, ben diyor bir hakimden işittim. E, ispat yükü diyor daima kötü giyinen avukatın üzerinde kalır. <laughs> Yani bütün bildiğimiz H M K şeyin alt üst ediyor ama biz de zaman zaman şey yapıyoruz. Zaman zaman. Bu tabii sadece kötü giyim olarak algılamayın. Bazen kötü üslup olarak algılayın bunu. Avukat aynı zamanda sadece böyle janti giyinen bir şey değil, bir birey değil ama düzgün konuşan. E, konuşması içinde tabii bilgiyle şey yapmış, e, doldurulmuş ve gerek konuşma üslubu, hitabeti, gerekse işte konuşmasına sarf ettiği o bilgilerle karşısındakini olumlu etkileyen kişi demek. Bu da çok önemli. Yani sadece dediğim gibi böyle düzgün giyinmek çok işte bir iki bin liralık bir şeydir nihayetinde. Ama onun için doldurmak çok farklı. Önce güzel bir şey, imaj, arkasından bilgiyle donanmış iyi bir hitabet, çalışarak kazanılabiliyor bu. Tabii özgüven de gerekiyor. Çünkü yani bu hepimizin başına geldi. Ee, belki çok böyle e, doğuştan özgüveni yüksek arkadaşların başına gelmemiştir ama yani ilk mesleğe başladığımızdaki hitabetimiz, kendimize güvenimiz, işte hakimlerle, savcılarla muhatap olmamız da şu andaki farklı değil mi arkadaşlar? Onu dikkat edersek, yani bu şeyin içinde doldurursak e, o zaman işte beş kıtada avukatlık yapacak şeye sahip olacağız demektir. Sonra diyor ki yani bu iz, ilk izlenimi oluşturan, içini dolduran dış görünüm ve üsluptan sonra diyor ki öncelik hazırlık, okuma ve diyor tekrar, sürekli üzerine şey yapmak. Yani hani dosyaya hakim olmak diye takip et, e, tarif ettiğimiz şey. Bu icra takip dosyası olur, dava dosyası olur, bir savunma ceza dosyası olur. Çok fark etmiyor. E, yani hakime dosyası içindeki belgeyi hatırlatan bizim olmamız gerekiyor. Hakimin gözünden kaçmış bir bilgiyi, bir ifadeyi, bir belgeyi mahkemeye hatırlatan şey biz olmazsak, hakim bizi hatırlatırsa, bizim unuttuğumuz, gözümüzden kaçtığımız bir şey, belgeyi bizim gözümüze sokarsa o zaman burada yani başarılı bir avukatlıktan söz etmemiz mümkün değil. İşte bunun mümkün olması bizim e, konumuza, dersimize e, çok çalışmamız, çok emek sarf etmemiz de oluyor. Biz yanında e, şey yaptım, ben e, stajı Konya'da yapmıştım ama e, çok böyle e, içi dolu, dolu, dolu bir staj olmadı. Ama Üstadlarımızla komşu olduk. Bu benim için büyük bir şey oldu, şans oldu. Ben aslında ikinci ve gerçek stajımı işte Şerafet Üstadımın yanında yaptım. Öyle sayıyorum. Biz gerçekten şey, müvekkil müşteri ilişkilerini, işte dosya e, takip, tanzim ve sistemini hep şeyden öğrendik. Yani o bürodan öğrendim. E, tabii sizin bu anlamda düzgün ve titiz çalışan bir büroda stajı yapmış olmanız çok kıymetli. Yani bunu o stajı ilk stajı düzgün yapmamış birisi olarak söylüyorum. Çünkü e, el yordamı ile on yılda öğreneceğiniz bir şeyi sistemli bir şeyden, yapıdan birkaç ayda edinmeniz mümkün. Bu da bir şans olarak kabul edin. Onun üzerine kuşkusuz siz de bir şeyler koyacaksınız. Bilmiyorum yani aynı bürodan mı devam edeceksiniz, başka şeyiniz, planınız nedir bilmiyorum.
Şimdilik aynı büroda devam edeceğim.
Tamam, hayırlı uğurlu olsun ama yani mutlaka her avukat yani hayalinde işte kendi kanatlarıyla şey yapmak. Yani işte zaten avukatlık öyle bir meslek. Aslında avukatlık bireysel bir meslek. Müvekkiliyle doğrudan temas kuran, işte o mahremiyete özen gösteren, böyle çok şirketleşmeyi şey yapan. Yani sizin büronuzdaki iş bölümü biliyorum. Afyon'da da o düzeyde var ama mesela bazı illerde elli yüz avukatın işte adeta karınca ordusunun asker karıncaları gibi sadece tek tip iş yaptığı bürolar var. Oradakiler tabii çok avukat demek mümkün değil. Ama Afyon ölçeğinde sizin ve başka ortak çalışan bürolarda hemen her işin herkes tarafından yapıldığı ve avukatlığın çok yönlü olarak öğrenildiği bir şey, eğitim ya da çalışma ortamı söz konusu cari. Bu da çok önemli. Yani böyle bir tek tip iş, işe baktığınız bir büroda emin olun avukatlık mesleği çok geliş, gelişmeyecek, gelişme imkanı bulamayacaktır. Bu da sizin için bir şans olsun. Bir de şunu şey yapın, kulağınıza hepimizin küpü olsun. Yani biz şu anda çok iyi işlemeyen bir adalet sisteminden şikayet ediyoruz. Hepimizin buna yönelik şikayeti var. Biraz ben bu ara şeye sardım. Yani hukuk ve avukatlık dizilerine, filmlerine. Yani bunlar bir kısmı ya da gerçeğin bir kısmını yansıtıyorlarsa emin olun bütün dünyada da çok farklı değil. Hatta espriyle karışık biraz da teselli sadedinde şunu söylüyorum. Yani şu anda ruhsat alan arkadaşlara. Yani dua edin ki bu sistem çok iyi çalışmıyor. Mükemmel çalıştığını varsayın. Yani vatandaşa ya da avukata her, her, her kim hakkını talep etse altın tepsiyle kendiliğinden sunan bir sistem olsa bize hiç gerek kalmayacak. Yani bizim aslında varlık sebebimiz de bir anlamda bu sistemin e, yani böyle çok şey, yani cana yakın çalışmaması. Çok istekli davranmaması adalet tevziinde. Adaletin tevziinde biz şey yapacağız. Israrcı, mücadeleci olduğumuzda ancak sonuç alacağız. Bu da bizim için bir avantaj olsun. Ben uzun uzun anlatmayacağım ama bakın bir Fransız avukat, hatta meşhur bir avukat, e, bilirsiniz Savunma Saldırıyor diye de bir kitabı var. Jacques Vergès. E, Diyor ki, oysa adalet yönetici sınıfların emrindeki şu işlev hiç değişmez adaletin. Yasanın çiğnenmesiyle ortaya çıkan toplumsal çelişkileri o sınıflar lehine çözmek. Verges şöyle devam ediyor. Savunmanın haklarına sahip hukuk devletinin temelidir. Ancak yutturmacanın bu denli büyük rol oynadığı çok az yaşam alanı mevcuttur. Tumturaklı sözlerin gerisinde alçakça manevraların sürünerek yaklaştığını görmek muazzam bir uyanık kalma çabasıyla mümkündür. Bakın bu Fransız yargı sisteminde çalışan birisi. Hani bizim hep örnek olarak gördüğümüz ya da idealize ettiğimiz Avrupa hukuk sistemi bakın yani bir üstadın dilinden ne kadar aşağılanmış. Yani üç aşağı beş yukarı derece farkları olabilir ama nitelik olarak hiçbir ülkede yani işte hakka, hakka ulaşmak, bir mazlumun, bir mağdurun, hak sahibinin işte ona hakkına ulaşması bu kadar kolay değil. Altın tepsiyle de sunulmuyor. İşte o yüzden avukatlar var bütün sistem içinde. Eğer bir sistem bütün bu şeye rağmen, kurgusuna rağmen hakkı teslim edecekse ancak avukatın çabasıyla mümkün oluyor. O yüzden bizim bu mesleğimiz e, adaletin tahakkuk için olmazsa olmaz. Hakim ve savcılar her hukuk sisteminde var, her devlette var. Afrika devletlerinde de yani hakim savcıları görüyorsunuz ama eğer iyi işleyen bir avukatlık sistemi ya da özgürce işini yapabilen bir avukat e, sınıfı varsa o sistemde, o, işte orası hukuk devletidir. Orası hukukun üstünlüğünün cari olduğu bir sistemdir. Biz bu ülkede hukukun üstünlüğünü, daha doğrusu hukuku üstün kılmak için çaba gösteriyoruz. Adaletin tahakkuk için çaba gösteriyoruz. Ve bu ülkenin hukuk devleti olması çaba gösteriyoruz. Biz yoksak bütün bunlar yok. Bu bilinçle ve bu sorumluluk hareket edelim inşallah. Bundan sonra da bu bilinçle, bu sorumlulukla meslek hayatınıza devam ediniz. Siz ve biz hep birlikte bu konuda birbirimize destek olalım, hatırlatıcı olalım. Ee, yani bu konuda yoldan sapmanın çok kolay olduğu bu alanda birbirimizi uyararak yolda ve istikamette kalmayı şey yapalım, birbirimize sağlayalım, kolaylaştıralım. Evet. Şimdi ben şu meşhur metnimizi okuyacağım. Siz tekrar edeceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma,
uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Evet. Tebrik ediyorum. Evet, bu bahsettiğim cübbe sembolik değeri mühim. Cebi ve düğmesi yok. Onu biliyoruz. Anlamını da biliyoruz. Ama bazılarımız var gibi davranıyorlar. Yani önünde bir düğme varmış gibi yüksek makamların önünde iki büklüm olan avukatlardan olmayalım. Ya da cebi varmış gibi bu cübbenin sadece para için, ya bu mesleğin tek hedefi çok para kazanmak, kazanmakmış gibi e, yol yürüyenlerden de olmayalım. Yani bu, bu semboller bize bir hatırlatıcı olsun inşallah.
Evet, bu şeyde ruhsatname bugün bembeyaz bir sayfa olarak açtık. Mesleğin sonuna kadar bu beyazlıkta, bu saflıkta devam edeceğinden bir kuşkum yok. İnşallah böyle devam edin. Üstadların elinden takdim ediyoruz.